Bacada yatan oğlan, gömleği keten oğlan. Bacada yatan oğlan, gömleği keten oğlan.
Huzur Evi Eğlence programına hoş geldiniz. Ay içim kasıldı benim vallahi, yemin ederim iki bin on sekize bu iç sıkıntısıyla girersem bütün sene öğlen böyle çekerim. Böyle mi olur be? Allah belanı versin.
Darılmış damda yatan oğlan, aman şeker.
Gülperi, davulun sesi uzaktan hoş gelir derler ya. Bizim damat da aynı öyle. Yani buranın dibinde olmasından nefret ediyorum. Ama oradan da acayip keyif veriyor ya. Allah Allah.
Yeni yıla girerken insan ne isterse olurmuş Bozkır. Bak sen kelepçeden kıl payı kurtuldun. Biz bu damattan nasıl kurtulacağız?
Ya boş ver, keyfini bozma şimdi. Bakarsın alışırız ya. Allah Allah.
Yani ben tezenenin depresyonlu halini özlüyorum. O çıktı, <laughs> ben girdim depresyona.
Eskiden yılbaşı geldiğinde bir yaş daha yaşlanırdım. Ama seninle beraber olduktan sonra her yılbaşlarında bir yaş daha gençleşiyorum Marika.
Ay Cevdet Bey, biliyor musunuz? Bu güzel sözleriniz benim kalbimi çeliyor. Sizinle böyle ikinci baharı yaşamak ayrı bir güzellik. Bilirsiniz değil mi?
Evet.
<laughs>
Anasına darılmış damda yatan olan, aman şeker olan, yandım bekar
Şimdiye kadar geçirdiğim en güzel yıldı sevgilim. İyi ki varsın, iyi ki benim yanımdasın.
Babam insanın kaderi karakteridir derdi. Ben seni görene kadar yıllarca bunu böyle bildim. Ama artık benim kaderim sensin. Esin sen dünyalara bedelsin.
Ee, şimdi müsaadenizle sahneye çok değerli hayat arkadaşım Tezene'yi davet ediyorum. Ee, o bize güzel bir e, türkü seslendirecek. Zahmet olmaz. Ee, bir elimde yarımın eli, öteki elimde bağlama. Ben hayatta başka bir şey istemedim ki.
Merhaba değerli, değerli misafirlerimiz, hepiniz Tezene Türk Evi'ne hoş geldiniz efendim.
Ee, bu çok değerli, anlamlı gecede sizlere antisosyal bir yılbaşı mesajı vermek istiyorum. Ee, depresyon dediğin nedir ki? Elinin kiri, evlenirsin geçer kız! Tamam. Hazırım.
Ay Bozkır bu nereden bizim kızımız oldu?
Eller efendim eller! Bravo! Herkes oynayacak kız! Hadi! Hadi yılbaşı bakın hadi! Güvercin uçuverdi, kanadını açıverdi. Ben yandım aman, ben yandım aman. Sonra ne?
En oğlu değil mi?
Değil mi? Aman aman.
Aman aman sevdi de kaçır.
Ye. Açıver. Elleri göreyim. Oy farfara farfara, ateşte düştü şalvara. Ağzımı dilim kurudu sana yalvara yalvara. Hop! Daracık daracık sokaklar, kızlar misket yuvarlar. Kızlara koca vermiyor kocaman kocaman adamlar. Hoppa! Oy farfara farfara, ateşte düştü şalvara. Ağzımı dilim kurudu sana yalvara yalvara.
Şu hale bak ya. Millet çorbacıya gidecek, biz hala uğraşıyoruz. Bir müşteri var diye bizi rehin aldın o sen ya.
O bir tane müşteri altı tane çay içti. Bura Balat oğlum. Altı tane çay büyük rakam.
Ha bu gecenin muhabbeti altı tane, altı lira yani. Altı lira için bizi rehin aldın bu saate kadar ya.
Oğlum yeni yıla nasıl girersen öyle devam edersin. Altı çay diyorum, altı.
Bismillahirrahmanirrahim. Yine geldi bu herif.
Affedersiniz, ben bu Türk evini bulamadım. Tarif ettiğiniz yere gittim ama sanırım ben sokakları karıştırdım.
Abi olur öyle bu arada. Oturulur konuşulur, sıkıntı yok. Ee, biz şey yapalım, sen gel. Biz sana bir çay dökelim. İçeride ağırlayalım seni. Ondan sonra da gideyim ben Bozkır abiyi çağırayım, gel.
Zahmet olacak.
Estağfurullah canım, ne zahmeti. Gel baba. Şş, bana bak. Çaktırma, bu kesin var ya Cuma'nın çakma sanatçısı. Ama ben yer miyim kardeşim? Bak şu gözler yemem.
Aferin. Peki Bozkır abi niye çağırıyoruz oğlum?
Baba sen Angus musun? Arjantin'den mi geldin? Hani Norveç'te bizi mi kandırıyorsun? Oğlum ne çağırması lan? Manyak, gel adamı paketleyeceğiz.
Ha. Hmm.
<sighs> Abi şimdi şey yapacağız biz. Ee, Bozkır abinin oraya şey yapacağız da. Gel biz seni ofiste ağırlayalım. Gel, gel baba, bizim içeride bir yer var.
Evet.
Biz K D V'yi, stopajı, alayını orada hallediyoruz. Gel baba bizden sen. Şöyle göstereyim ben sana. Sağa sol yapıyorsun, kapıyı göreceksin zaten.
Hemen o tarafta. Evet.
Aynen, aynen babacığım. Hadi.
Çekelim kapıyı.
Kolay gelsin.
Hoppa.
Kapıyı açın. Ben niye kilitlediniz burayı?
Olsan lan.
Açın kapıyı.
Harbiden içim sızlamadı değil biliyor musun şu an? Müslüm Gürses'i içeri kilitledik abi. Ben her sene üç Mart'ta Zincirli Kuyu'ya gidiyorum lan.
Açın kapıyı.
Anahtarı alayım.
Allah belanı versin Cuma. Bana neler yaptırdın lan.
Ben niye kilitlediniz burayı? Açın kapıyı.
Benim be.
Şefik.
Ha benim Cuma Usta. Hani konuk sanatçı gelecekti kardeşim. Gelinler, damatlar. Vallahi bıktım ya.
Sorma arkadaşım ya. Vallahi sorma, ben bunlara dedim üç kuruşu ayarlayayım diye üç kuruşun iki kuruşunu veren çıkmadı ki. Ondan sonra dinlersiniz böyle Bozkır'ın tezenesini. Yanında da Sarsak İsmail. Gecenin finalinde de mahalle korosu altın vuruşu yapar. Ekimim, hepimiz iki bin on sekizde böyle komada gireriz artık.
Konuşma lan, konuşma. Getirmişiz zaten çakma sanatçıları. Gerçi icabına bakalı da sıkıntı yok.
Ne kim getirdi, neyi getirmiş, kim? Ne oluyor be?
Oğlum bak ağzını burnunu kırarım senin ha. Adam sabahtan beri etrafta dolaşıyor. Müslüm Gürses'in çakmasını getirmişsin lan.
Oğlum ben bir şey getirmedim. Hiç kimse para vermedi diye ben de kendi cebimden getiremeyim sanatçı falan diye. Ben öyle bir şey yok ha. Ben hiçbir sorumlu almam. Neler oluyor? Ne yapıyorsunuz bakalım siz?
Oğlum biz adamı içeriye kilitledik lan. Manyak mısın? Senin adamın değil mi o?
Hangi adamı dükkana kilitlediniz siz acaba ya?
O sen rezil olduk oğlum.
Lan gene ne şakis sahtekarlık peşindesiniz oğlum?
Ee, Şevo bebişim, e, bizim hani böyle hatalarımızı affettirme şeyimiz vardı ya, aksiyonumuz. Heh, onunla alakalı bir durum var da ben sana detayları sonra anlatayım balım. Olur mu? O sen hadi. Öpüyorum hayatım.
Sen yok musun bu konularla ilgili?
Müslüm Gürses'i dükkana mı kapatmışlar ya?
Aa, Müslüm Gürses'i dükkanı kapatmışlar. Allah'ım ne kafalar ne kafalar. Haberin yok mu oğlum? Rahmetli oldu Müslüm Gürses. Allah toprağını bol etsin. Kimlerle uğraşıyorum ben be ya?
Ya beni niye kilitlediniz kardeşim?
Abi gel kusurumuza bakma ya. Ya bak vallahi el alışkanlığı. Biz normalde dükkanı kilitleyip çıkıyorduk ya. Yanlışlıkla yaptık. Kusurumuza bakma olur mu?
Harbiden canım abim benim kasıtlı bir hareket yok biliyor musun? Yani nasıl yapacağız bilmiyorum ama hatamızı telafi edeceğiz be abi. Güven bize yani.
Sağlık olsun. Neredeydi bu Türk evi?
Türkiye evi sen? Sen bu Türkiye evini arıyorsun arıyorsun da ne yapacaksın sen bu Türkiye evini bir söyle bakayım bana.
İş arıyorum abi.
Ha. Ne, ne iş tutuyorsun abi sen?
Ne iş olsa yaparım. Her telden söylerim. Arabesk, fantezi, pop, etnik.
E, iyi de Bozkır abi bu konuda bir eleman aramıyordu ama.
Ne yapalım kısmet abi.
Tamam mı abim? Biz şimdi gidelim bir yeni yıla girelim hayırlısıyla. Sen bizim misafirimiz ol bu akşam. Sonra ben seni paslaştıracağım Bozkır abiyle, olur mu?
Eyvallah abi.
Bir şey diyeceğim ben. Gitme, ben sana bir sarılabilir miyim? Müslüm babayı çok özledim. Allah belanı versin.
Selamın kable.
Dur oğlum ya. Gel baba.
Hadi buyur.
Yemin ediyorum elim ayağım çekildi lan.
Evet arkadaşlar. Acısıyla tatlısıyla bir yılı Ardımızda bırakıyoruz.
İnşallah.
Ve hep beraber şimdi yeni bir yıla merhaba diyeceğiz. Önemli olan hep birlikte bir arada olmamızdı ve ne mutlu ki hep beraber ve bir aradayız. Şimdi hepiniz sahneye gelin ve hep beraber çalalım, söylenelim, eğlenelim. Koca bir yıla huzur içerisinde merhaba diyelim.
Hadi bakalım ya. Yine hep beraber girelim. Mahalle korosu gelin bakalım. Herkesi tek tek ismiyle çağırmayacağım. Evet ya korosu mu artık onlar.
Cuma!
Hayırlı uğurlu olsun.
İyi yıllar.
Mutlu yıllar.
Hadi bakalım.
Merhabalar, merhabalar. Hoş geldiniz.
<laughs>
Cevdet Bey neredesiniz?
Oo.
Cevdet, hadi bakalım.
Bu. Haydi.
Al bakalım lan.
Hazır mıyız arkadaşlar?
Evet.
Evet, Selamicim gir bakalım ritme.
Vay.
Son, iki, üç, dört.
Dünyada dert yok, hayatta zevk yok, aşk olmasa param yok, pulum yok, malım mülküm olmasın ziyanı yok. Aşk dolu şu kalbim, işte budur benim servetim. Kesen boş, hayat boş, aşktan başka bu dünyada her şey boş. Kısmetim, bu benim, sevgim var ya ben de zenginim. Gelmedi, bekledim, senden başka hiç kimseyi sevmedim. Aşkın tek benim, sevgim benim bütün servetim. La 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 la.
O zaman biraz da artık geri sayımı başlatak ya. Ha? Hadi bakalım. Hep beraber. On, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.